Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın soyadın?
Hatice Demir Yürek.
Nerelisin Hatice abla?
Ee, Ceyhan Sağkayalıyım.
Az önce bir olay anlattım, bir gazi, bir kahramanın hayatını. Kimdi o?
Evet, dedem Mehmet İnce'yi anlattı.
Ne yapmış?
Ee, Kurtuluş Savaşı zamanında on dokuz yaşındayken askere alınıyor Adana Sinanpaşa Kışlası'na ve o yıl e, Antep savunmasına gidiyor, yürüyerek gidiyorlar ve her asker başına sadece dokuz tane zeytinle bir dilim ekmek veriliyor. O günkü yiyecekleri, azıkları oymuş. Ve savaşa gidiyorlar, Gaziantep'i kurtarıyorlar, tekrar geriye dönüyorlar.
Adana'ya.
Evet.
Evet. Ne mutlu ona.
Evet, gazi oluyor yani.
Yani. Başka bir önemli olay var mı efendim?
Önemli olayı, işte kaç kaç dönemi var. Dedem aslen Karahisar'ı Salbaş'tan gelmedir. Anlatmıştım size daha önce bunu.
Evet, evet, evet.
Ee, annesiyle beraber, eşek üzerindeki kardeşi beraber üç gün üç gece yol alıyorlar. Ceyhan Sağkaya'ya yerleşiyorlar bunlar. Ee, ve anneleri onları bırakıyor. Dedemle kardeşini geriye Salbaş'a geriye dönüyor. İki çocuk orada annesi ve babasız yetişiyor. İnsanoğlu yani kök misali, ayrık misali. Aslen dedem oralıymış, Salbaşlıymış ama kaç kaç döneminde anneleri oraya bırakıyor. Çok acıklı bir öyküsü vardır.
Evet.
Bunu anlatırken hikaye olarak anlatırdı. Biz bunu hikaye olarak dinlerdik fakat daha sonra öğrendik ki gerçek hayatıymış dedemin. Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. doksan üç yaşında vefat etti dedem.
Sağ olasın efendim. Allah razı olsun. Sağ ol.
Oldu, teşekkür ediyorum.